Merhabalar dostlar, arkadaşlar 10 Eylül 2020 sabahleyin 9.15'te kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektrik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Grafiğine de bakacağız bu arada, ufak da olsa arkadaşlar. Özet bilgi, sözleşme imzalanması. Şimdi bakalım ne diyor? Müşteri kim? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı. Diyor ki Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma sistemlerinin tedarikine yönelik toplam tutarı 1 milyar 650 milyon avro. Bakın arkadaşlar, 1 avronun 48 lira 45 kuruş olduğunu düşünürsek 1 milyar 650 milyon avro 79 milyar 942 milyon TL, yani 80 milyar TL'lik bir ciddi bir rakam. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2027 ve 2031 yılları arasında gerçekleştirilecektir diyor arkadaşlar. Hatırlarsınız ki eskiden IMF'den 500 milyon dolar veya 1 milyar dolar kredi almak için dilenirken arkadaşlar şu anda sadece bir şirketimiz 1 milyar 650 milyonluk anlaşma yapıyor. Peki bakalım nedir ne değildir. Aselsan arkadaşlar grafiğe şöyle biraz daha geçmiş alalım 2024'ten itibaren. Bakın uzun süre bir yataylıktan sonra 2024'ün 10. ayından itibaren yaklaşık 50-60 TL'lerden hisse 3 katına çıktı arkadaşlar. Yaklaşık daha bir yıl bile olmadan 3 katına hızlı bir şekilde değerlendi. Şimdi burada neler olabilir arkadaşlar? Aslında gün içerisinde baktığımız zaman hisse bir gapli açılış yaptı çok hızlı bir şekilde. Sonra düzeltmesini yaptı. Şu saat itibariyle arkadaşlar saat 18.01 itibariyle %2.25 artıda. Peki grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar hissede güzel bir yükseliş trendi var. Yani yükseliş trendinin bozulabilmesi için şöyle arkadaşlar hemen Allah göstermesin tabii de bozulabilmesi dedik ama belki cümleyi yanlış kullandık. Aşağıdaki arkadaşlar hemen destek noktamızı gördüğümüz kadarıyla bugün itibariyle 138 lira. Hangi destek noktası arkadaşlar? 2024'ün 10. ayından itibaren başlayıp 2025'in 2. ayındaki arkadaşlar destek noktasındaki çıkan trendimiz. Yeni kanala baktığımız zaman da arkadaşlar yeni kanalda da genel görüntü şekilde karşımıza çıkıyor. Burada da destek noktamız gördüğümüz kadarıyla 177 lira arkadaşlar. 177 liranın altı bize 138 lira kadar götürme ihtimali var. Hisse şu aşamada 188 liraya geçmekte zorlanıyor. Onu da söyleyeyim. 188 liranın üzerine atması da yeni ufuklara yelken açtırabilir. Hayırlısı diyelim. İyi günler diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.